Her çıkışın bir inişi olduğu gibi her gidişin de bir dönüşü vardır. Bazen eksilerek, bazen de çoğalarak. Benimki de böyle bir dönüş. Büyük umutlarla gittiğim Amerika'dan kucağımda on aylık bebeğimle beraber dönüyorum. Ne cebimde taksiye yetecek kadar param, ne de aklımda babama söyleyebileceğim destekli bir yalan var. Karşısına geçip ben artık büyüdüm, bu benim hayatım diye bağırırken, sonumun böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Keşke çıktığım o kapıyı babamın yüzüne böylesine sert çarpmasaydım. Bir gün o kapıya dönmek zorunda kalabileceğimi düşünseydim. <laughs> Aşk işte, İnsanın aklını başının olu veriyor. Yazın diyor ki. Pardon. Sonucuna razıyım diye heyecanla adımladığım yolun bir çıkmaz sokakta son bulacağını tahmin edemezdim. Her şeye, herkese rağmen direndim. Ama olmadı. Artık pes ettim. Yenildim. Şimdi o karanlık çıkmazda tek başımayım. Kimsesizim. Çaresizim. Oysa her şey çok güzel başlamıştı. İlklerim oldu Ertan. İlk gülüşüm, ilk bakışım, ilk dokunuşum ve ilk tekme tekmeyişim. İşte bu benim Ertan'dan yediğim ilk tekmeydi. İlk olmasından daha önemli olan şey ise bana onu getirmiş olmasıydı. Daha önce kimsenin gözlerinde kaybolmamış, kimsenin ellerinde var olmamıştım. Öylesine bir varoluş da değildi benimkisi. Ertan'la birlikte kendimi keşfetmiş... ...kalbimin yerini öğrenmiştim. O ilk buluşma yok mu? Başımı döndüren... ...dizlerimi titreten... ...kalbimi göğüs kafesinden çıkacakmış gibi çarptıran o ilk zarif öpücük. Aşktan gözlerim kör olmuştu. İkinci tekmenin gelişini... ...bu yüzden göremedim. babam. Ama olsun. Babamdan kaçması beni sevmediği anlamına gelmezdi ki. Ben onu seviyordum. O da beni. Hem beni sevmese Amerika'da okurken yanında olmamı ister miydi? Amerika'da yaşamak. Rüyamda görsem inanmazdım. ...kimse umurunda değil. Koskoca dünyada bir tek ikimiz vardık sanki. Özgürdük. Mutluyduk. Aşıktık. Kimse geç kaldım diye aramıyor... ...sokakta sevgilimle gezerken birilerine görüncem korkusu yaşamıyordum. Benim kararım... ...sonucuma razıyım. Aşkım ayaklarımı yerden kesmişti bir kere. Başım dönüyor. İçimdeki kıpırtı dur durak bilmiyordu. Adeta bulutlara doğru hızla yükseliyordum. yere çakılışım da bulutlara yükselişim kadar hızlı oldu. Hamileydim. Özür dilerim. Ben şu anda seninle evlenemem. Bu bebeği kabul edemem. Nasıl ya? Ya ben anne olmak için kendimi hazır hissediyorum ama sen bu evlilik için kendini hazır hissetmiyorsun öyle mi? Sanki bilmiyorsun üç aylık hamile olduğumu. Aldıralım. Bıraktım her şeyimi yaşamak için seni sana öyle gelmedi mi? Yok mu hiç cesaretin içimde emanetin? Tabii ki aldıramazdım. Zeynep! gelmedi Zeynep! Ne nedir doğru, nedir yalan? Yanımdayken duymuştu sana. Bitti, masal bitti, hayal bitti, rüya. Şimdi, nerede o kahraman? Şimdi, nerede Belki de bu bebek onu değiştirecek her şey yeniden başlamamıza sebep olacaktı. Bu bebekle şey. beraber umutlar yeniden yaşayacak. Sevdiğim adam yine ilk günkü aşkla bana gelecekti. Gelmedi mi? Gelir diye bekledim. Yok mu hiç bekledim. Bekledim. Bekledim çok. Gelmedi. Ama o gelmedi. İşte bu bana attığı en son ve en sert tekme olmuştu. Kucağımda yeni doğmuş bebeğimle bir başıma kalmıştım. Ama pes etmedim. Bu ülkede benim gibi bir sürü genç anne kendi ayakları üzerinde durabiliyordu. Ben niye duramayacaktım? <laughs> Pek tabii servis yapabilir, kahve doldurup sipariş alabilirdim. İşte şimdi tam zamanıydı yılmadığımı, yıkılmadığımı kanıtlamanın tam zamanı. What? I can't. Please, two more hours. Samantha, please. Samantha. Ama yapamadım. Bir yıl yakın bir süre kendime bile itiraf edemesem de yenilmiştim. Please I'm I'm desperate. Get